Gelin, allı kınalı gelin, Allah korusun seni, telli duvaklı gelin.
Türküler söyleniyor, altmış yıllık ceviz sandık itinayla taşınıyor. Ne de olsa içinde Yasemin Eylem Gelin'in çeyizi var.
Evden gidecek, anası ağlar gelin, anası ağlar gelin. Oy gelin gelin gelin, allı kınalı gelin, Allah korusun seni, telli duvaklı gelin.
Şimdi sizi Amasya'nın Taşova ilçesine bağlı Gemibükü köyüne götüreceğiz. Burada unutulmaya yüz tutmuş bir gelenek yaşatılıyor: çeyiz serme. Çeyiz özellikle kız çocukları için neredeyse doğdukları an başlar. Gelin olana kadar da hazırlanan eşyalar sandığın içerisinde biriktirilir ve saklanır. Sandık Yasemin Eylem Koçak'ın, çünkü gelin kendisi. Sandığın içinde de onun büyük bir emek ve sabırla hazırlayıp göz nuru döktüğü çeyizleri var.
Küçükken e, sürekli düğünü olan ablalarımızın evine giderdik, çeyiz bakmaya giderdik. Özellikle şu ışıklara çok imrenirdim. Bir gün ben de çeyizimi asacağım derdim. O günden beri çeyizlerimi ilmek ilmek işledim, bu hale getirdim ve astım.
Fistolu havlu takımları, farklı renk ve modellerde örülmüş onlarca patik, elde işlenmiş dantelle süslenmiş nevresim takımları, iğne oyaları, yataklar, yorganlar, danteller odaya taşındı. Gelinin arkadaşları her birini itinayla odaya yerleştirdi, dört bir duvara astı.
Onun hayalleri vardı. Tek tek işlediği el işlerinde, oyalarında, iliklerinde, e, geleceğiyle alakalı planlarında özene özene işlediği bir çeyiz odasını sergiliyoruz bugün.
Bizden önce de aynı bu şekilde oluyormuş ama artık on beş yirmi yıl öncesine kadar tamamen bitmiş çeyiz asma işi. Biz tekrardan bir canlandıralım dedik.
En baş köşede damadın adının baş harfinin işlendiği havlu vardı. Çeyiz serme tam bir seremoniyle yapıldı. Ailenin büyükleri de o anlara tanıklık etti. İçlerinde en mutlu olan da torunu unutulmaya yüz tutan bir geleneği yaşatan babaanne Nafiye Koçak'tı. Kendi çeyiz sandığını ve düğününde hediye edilen uğur, huzur ve bereketin simgesi olan tel süpürgeyi de ona hediye etmişti.
Bizim zamanımızda böyle bir şey genelliğimiz vardı ama asamıyorduk. İmkanlarımız yoktu. Ama şimdi benim torunum yeni de eski geneliğe yapmaya başladılar. İnşallah bundan sonra da hepsinin de olur. İnşallah Bu gelenek bir müddet sürer gider.
Günümüzde kimi gençler gelenek ve görenekleri göz ardı ederken Yasemin Eylem Koçak ve Ferhat Güney çifti geleneklerini, göreneklerini unutmadı, yaşattı. Siz bu haberi izlerken onlar yaklaşık üç haftalık evli. Onlara bir ömür boyu sağlık ve mutluluk dilerken bize unutulmaya yüz tutan bir geleneği de hatırlattıkları için teşekkür ederiz.
Oy gelin gelin gelin, allı kınalı gelin, Allah korusun seni, telli duvaklı gelin.